Katılıyorum.
Yem yap.
Avrupalılar ve Amerikalılar daha az elektrik yaksınlar, daha az harcama yapsınlar, daha az enerji yapsınlar, daha az et yesinler ama Anadolu insanı da açlıktan ölmesin.
Enerji tasarrufu ve ama enerji böyle bir şey yok.
Yani bir kurtulsun. Evet.
İşte onun için de bu raporun önemi de burada. Bu bugünkü teknolojiyle mümkün olduğunu gösteriyor.
Evet. Evet.
Şimdi bunları tartışmamız gerekiyor aslında.
Tamam, tartışalım.
Şimdi yaklaşık şu ana kadar 9 tane ayrı başlık not aldım. Yani sorulardan yaklaşık bir bana 13-14 dakika verirseniz.
Peki buyurun efendim, peki. Buyurun. Söz savunmam diyelim, evet. <laughs> Eleştirileri bildirdik.
Şimdi dünyadaki dengesizlikten bahsediyorsak benim onlara daha fazla ekleyeceğim cümleler var. 19,5 milyon nüfuslu New York'un kullandığı elektrik miktarı, Ekvator'un güneyinde Güney Afrika'yı hariç tutarsak Güney Afrika sahrasında 790 milyon insan yaşıyor. Onun kullandığı elektriğe denk.
Dünyanın 5'te 1'i elektrik kullanamıyor zaten.
1.4 milyar insan elektrik kullanmıyor şu anda.
Evet.
Fakat Nasrettin Hoca'nın bu etrafı açık, üstü açık türbesinin kapısını kilitlemesine, o pozisyona düşmemesi lazım Türkiye'nin. Türkiye, kusura bakmayın, başka ülkeler büyümesini tamamlamış olabilir. Türkiye büyümeye devam edecek. Türkiye ekonomiliğini arttırmadan ve hak ettiği refah seviyesini bulmadan büyümesini durdurmayacak. Bu Türkiye'ye haksızlık olur. Türkiye'nin artık bu yoldan geri dönme ihtimali de yok. Türkiye artık hedefini doğru bir noktaya koydu ve ona doğru gidiyor. Şimdi bunu karşılayacak yapı, biz bütün uluslararası toplantılara da katılıyoruz. Bir ay içerisinde 12-13 tane toplantıya katıldığımız zamanlar oluyor. Ve hepsini tek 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 irdeliyoruz ve gözlemliyoruz. Eğer, bakın Türkiye'nin bize öğretilirdi dört tarafı düşmanlarla, üç tarafı denizlerle kaplı diye. Şu anda dört tarafı düşmanla kaplı değil. Ama hamdolsun üç tarafı denizlerle kaplı yerin 8484 kilometre kıyısı var Türkiye'nin. 46 tane enerji yatırımı var. 46'sına da itiraz var. Bana birinin bunu açıklaması lazım. Bunun yalnızca teknik nedenlerle olmadığını rahatlıkla söyleyebilirim.
Termik kömür santralleri, kömür yakıtlı termik santraller 46'sı da yapılmaya hazır durumda mı?
Ömer Beyciğim, dünyayı kirletenler lütfen temizlesinler. Sanayileşmesini tamamlayıncaya kadar Kyoto protokolüne taraf olmayan ülkeler bugün nükleer santralde yapıyorlar, kömür santralde yapıyorlar.
Obama gelinceye kadar Amerika bu Kyoto protokolünü bile imzalamadı.
Ya şimdi de şu anda da
Şu anda da taraf değil. Şu anda da taraf değil.
İmzalamadı mı?
Hayır.
imzaladı ama taraf değil.
Şimdi bakın bu ne demek?
Ha, taraf değil, evet.
Yani siz dünyayı kirleteceksiniz, bana da temizleyin diyeceksiniz. Kusura bakmayın. Ben o noktaya hiç gelemem. Ben kirlettiğim kadar temizlemeye hazırım ve yenilenebilir enerji kaynakları itibariyle Avrupa Birliği üyesi ülkelerden daha yüksek oranda yenilenebilir kaynak kullanıyorum şu anda. Avrupa'nın tabii Avrupa'nın ortalaması %18'dir.
Şu anda öyle mi?
Dünyanın hatta ortalaması 18'dir. Türkiye'nin %25'tir, 26'dır.
Ama dünyanın da en hızlı artışı sera gazları artışından en hızlı artışı da Türkiye maalesef.
Şimdi yok, hayır. Türkiye değildir.
Öyle öyle.
Bakın şimdi çok fazla, bakın 14 tane yaklaşık başlık burada var.
OECD ülkeleri arasında öyle. Peki tamam.
Evet.
Müsaade ederseniz ben bir anlatayım.
Peki tabii buyurun.
Nükleerin dışına çıkmayalım, evet.
Nükleerin dışına çıkmayalım ama Türkiye bu büyümesine ve ilk 10 ekonomi arasına girmesi için Çin'in, Hindistan'ın, OECD üyesi olmayan ülkelerin yaptığı birçok gelişmelerin kusura bakmayın dışına kalmaz.
Tabii, tabii, tabii.
Ben dediğim gibi o kapısını kitleyen pozisyonda kalamam. Nükleer santral ben yaptırmayacağım değil mi? Yunanistan diyor 900 kilometre Atina'ya. Akkuyu. 600 kilometre ilerisinde nükleer santral var. 16 kilometre ileride benim nükleer santral var.
Nerede pardon var?
Ermenistan'ı ve Yunanistan'ı söylüyorsunuz, evet.
Tabii, tabii.
Nerede var Akkuyu'ya yakın olan şey?
Yunanistan'da.
Hayır, Yunanistan diyor ki Akkuyu yapmayalım. Ben diyorum ki ya bize bakmayın lütfen. 900 kilometre şu anda Akkuyu ile Atina arası. Siz şeye bakın. Hemen 600 kilometre ilerinizdeki yerlere bakın. Tablo burada. 40 yaşının üzerinde 26 tane dünyada santral var. Ben bunların kapatılmasından yanayım. Ama şunu bilmemiz lazım. Yeni santrallerin kurulmasına mani şeyler değil bunlar. Bir de şunu görmemiz lazım. Enerji tasarrufu ile alakalı çok güzel bir şey söylediniz. Türkiye hem enerji tasarrufunu arttırmak zorunda, hem yenilenebilir kaynaklarını arttırmak zorunda ama birini tercih etmenin diğerinden vazgeçmek anlamına gelmediğini bilmemiz lazım.
Ama kömürden vazgeçmek zorunluluğu var. Bilimsel gerçek bu.
Türkiye'nin kömür kaynakları varsa 11,5 milyar ton, kusura bakmayın ben bu yerli kömürümü kullanırım.
Ama bu pazarlığı siz doğayla yapıyorsunuz.
Doğayla değil, bunu çoktan aşmış olan ülkeler var.
Diğer ülkelerle yap.
Benim şu anda
Yani bu kömürün karbondioksit falan salımını engelleyecek bir teknoloji yok mu?
var. Biz şu anda zaten bunları Çevre Bakanlığımız bunu şart koşuyor.
Benim bildiğim yok.
Ömer Hocam, Çin'de haftada bir kez santral yapılıyor.
Biliyorum.
Çin'de haftada.
5 günde bir hatta.
Evet.
Evet.
Şimdi kalkıp da ben Çin'de haftada bir kez yapılırken ben yılda bir kez santralı devreye koyamıyorsam o benim eksikliğim olarak görürüm. O yüzden şimdi dünyanın temizlenmesiyle alakalı en az sülfür, karbondioksit emisyonlarını yayan istatistikler bunu söylüyor. Ben demiyorum. Nükleer santraldır. Şimdi asıl konumuza gelelim.
Evet.
Çok fazla konumuz var konuşulacak ama bunları belki daha geniş bir zamanda konuşmakta fayda var.
Asıl evet.
Şimdi bu risk dediğimiz konu ölçülebilir bir şeydir. Neyle ölçeceğiz biz bu riski? İsviçre'de Paul Scherrer Enstitüsü bunu ölçmüş. Demiş ki 1969'dan 96 yılına kadar enerji sektöründeki kazaları ben bir inceleyeyim demiş. Enerji sektöründeki. Bakın içinde Çernobil de dahil. 86 yılındaki Çernobil de dahil.
4290 tane ölümlü kazayı enerji sektöründe incelemiş ve demiş ki, müsaade ederseniz okuyacağım.
Buyurun.
Terawatt saat başına nükleer enerji üretiminde 8 kişi ölmüş, doğalgazda 85 kişi, kömür santrallarında 342 kişi, petrolde 418 kişi, hidro kaynaklarda 884 kişi, LPG'de 3280 ölümlü vaka oluşmuş. Diyor ki şimdi burada nükleer santrallardaki tasarımların kaza olma olasılığının 10 milyonda bir. Evet. Veya daha az olması için normalde bunlar üzerinde bir çalışma yapmışlar. Hiç yıldırımdan ölen vatandaş gördük mü? Türkiye'de oldu.
Evet.
Birkaç
Yıldırımdan ölen.
Çok oluyor, çok oluyor.
tane, evet.
Oldu. 2 milyonda bir yıldırımdan ölme oranı. Nükleerde bir insanın ölme oranı 5'te 1, 5 katı kadar daha az. Yıldırımdan ölme riski 2 milyonda bir. Bunlar hep ölçülebilir değerler.
Peki
Nükleer santrallarda,
Nükleerde 20 milyonda bir.
kömür kirlenmesinden, kömür hava kirlenmesinden kaç kişi öldüğünü biliyor musunuz?
şimdi hep tek tek anlatacağım. Tek tek anlatacağım. Tek tek anlatacağım. Şimdi bakın bunun ölçülebilir bir yanının ortaya konması lazım. Ölçülmesi için ortalama ömür kaybı diye bir birim koymuşlar. Diyelim ki bir ülkede 70 yıl ortalama ömür olsun. Öyle bir hastalık tespit edelim. Şimdi 50 tanesini sayabiliriz. 20 yaşında ölümle sonuçlanıyor o hastalık. Var bunlar. Şimdi o kişinin 50 yıl yaşamamasını ve bunların oranı da %1 olsun bu hastalığın. Diyorlar ki ortalama ömür kaybı yaklaşık 6 aydır her insan başına düşen. Ama bu şu demek değil. Her insan 6 ay daha az yaşayacak anlamında değil. Ortalama o ülkede bulunan insanların ortalama ömür kaybı 6 aydır diye bir birim konmuş. Şimdi geliyoruz. Bunda mutabık kaldıktan sonra birkaç sosyolojik araştırma yapmışlar. Amerika'da ve farklı ülkelerde. Mesela magazin olsun diye söylemiyorum. Bu bir araştırma sonucu. Bekarlığın evliliğe göre riski 6 yıl daha az yaşıyorlar. Bekarlar Amerika'da evlilere göre daha az yaşıyorlar. Bu kadınlarda 3.2 yıl olarak belirlenmiş. Ve bunun sigara içmek bir risk 2.3 yıl. İşte kalp hastalığı 2100 gün erkene çekiyor. Kanser 980 gün çekiyor. Yoksulluk 700 gün çekiyor. Alkol 130 gün erkene çekiyor. İşte intihar 95 güne çekiyor. Uçak kazaları bir gün.
Ortalama Amerika'daki insan ömrünü bir gün öne çekiyor. Uçak kazaları, barajların yıkılması, enerji sektöründen örnek veriyorum, yarım gün öne çekiyor. Ama nükleer santrallerin ortalama ömür kaybı 0.03 gün olarak tespit edilmiş. Şimdi ben bir veriye dayanmadan,
Yani günün binde biri, binde üçü.
tabii. Şimdi biz Başbakanımızın verdiği örneği beğenmiyorum dediniz. Ama bu örneklerin yani bir risk tanımlaması adına, vatandaşımızın anlayabileceği bir risk tanımlaması adına verilmiş bir şey. Ben şimdi size 10 tane saydım. İsterseniz uçaktan. Şu anda bir uçak kazası olduğunda, uçak düştüğünde bütün biz hepsini kapattık mı? Çernobil'den sonra 140 tane santralla karar verildi. 40 yaşın üzerinde 26 tane, 35 yaşın üzerinde yaklaşık 42 tane santral var dünyada. Kapatılacaksa kapatılsın. Yani benim çevremde bulunan bu kadar yapının etrafımda varken ben ne için Türkiye'de yeni bütün teknolojilerle donatılmış santral yapmış olmayayım? 8484 kilometrede 46 tane müracaat var demiştim. Farklı dallarda. İthal kömürden tutun ki farklı dallarda. Şimdi bu ülkenin turizm varlıkları, tabiat varlıkları, yeşili, turizmi, her türlü şey varlığı da enerji kaynakları varlığı değil mi? Enerji varlığı da kaynakları. Ben hepsini beraber almam lazım. Ben yeşilimi de korumam lazım. Suyumu da korumam lazım.
Orada denge maalesef birazcık kaçıyor gibi.
İşte hepsini koruyabiliyor olmam lazım. Bakın, bir başlık attığımızda o başlığın kutsal olduğunu kabul edip diğerlerini ezip geçmemek lazım. Enerji tasarrufundan tutun ki hepsi bizim hedeflerimizin arasında ve 2023 yılına kadar da inşallah bunları gerçekleştireceğiz.
Bu risk konusunda
2023'te enerji tasarrufu ile ilgili bir hedef veya ne kadar tasarruf etmiş olacağız?
Var. Biz yaklaşık
Çünkü Ömer Madra bu enerji tasarrufunun önemini vurguladı.
çok önemli, çok
Evet.
Bu hayati önem.
önemli altını kalın çizgilerle çizmemiz lazım. Ben bunu şuna benzetiyorum.
Bir rakam var mı elinizde?
Var. Avrupa'da da ortaya konmuş hedef 20-20-20 hedefidir. Yani 2020 yılına kadar %20 hem karbondioksit emisyonlarının bulunduğu noktadan daha geri çekilmesi ve %20 de enerji tasarrufuyla beraber giderlerin düşürülmesi demektir enerjiyle alakalı.
Ne demek? Artırım.
Biz Türkiye'de şu anda yol haritamızı tamamen netleştirdik, ortaya koyduk ve uygulamalarda zaten başladı. Mesela enerji kimliği almayan bir bina 1-1-2011'den sonra ruhsat alamıyor, imar ruhsatı alamıyor. Nedir o? Yalıtımından tutun ki bütün o enerji kimlik belgesi çıkartıyoruz.
Bu çok iyi bir şey, evet.
Yeni binaların hiçbir tanesinde imar ruhsatı alınamayacak, izolasyonu ve yalıtımı yapılmamış. Buradan çok ciddi kayıplar var. Armatürlerde Sanayideki motorlarda bütün bunların çalışmalarını tek tek yapıyoruz ama kamuoyuyla daha fazla paylaşmamız lazım. Şimdi ben asıl şuna geleceğim. Depremle alakalı konuda.
Şimdi riskin deprem bölümüne geldik.
Yani siz kalkıp da bir hükümet düşünün.
Evet.
Fay hattının ortasına bir tane nükleer santral yapacak. Ağrımaz başına tabir mazur görün çopa bir çorap saracak ve işlemlerine devam edecek. Yani biz bunu yapar mıyız?
Yani 40 yıl sonra bir olay olursa da onu lanetle anacaklar.
Olur mu?
Mesele
Ya yapar mıyız?
Falanca hükümet şunu yaptı değil.
kişisel bir mesele değil ama yani 76'da alınan bir yer lisansının yenilenmesi konusunu, nükleer atık konusuna hala giremedik.
Peki işte gireceğiz.
Yani ne yapılacağını o yüzden.
Dedim ya 14'e yakın başlık not aldım siz konuşmalarınızdan. <laughs> Rahmetli Özal 83'teki alınan kararı 86'da Akkuyu'ya nükleer santralı başarabiliyor olsaydı. Keşke olsaydı.
Keşke olsaydı, evet, ben de aynı kanaatteyim.
Şu anda 7 yılını çıkalım. Yaklaşık orada 18 yıllık işletmede olan, hadi 15 yıllık bir santral olacaktı. Ne olacaktı? Olur da ne olacaktı? Kötü bir şey mi olacaktı? Biz deprem lisansları ile alakalı ve yaklaşık burada şu anda